Kıymetli kardeşlerim, Doppler D M beş yüz iki H serisi bir kablosuz mikrofonun tuşlarını tamir edeceğiz. Hatta yer değiştireceğiz. Artık sol tuş açıp kapatmaktan dolayı, e, kullanılamaz hale geldi. E, tuşların yenisini bulamadığım için, e, ikisinin yerini değiştireceğim. Sağdaki tuş genelde, e, frekans ayarı yaptığı için, bunu da çok kullanmadığımız için bunu buraya geçireceğiz. Hemen kapak kısmını açıyoruz. İki tane vidamız var. Şu arkasından vidaları çıkartıyorum. Evet, hemen şu kısmı biraz ayırmam lazım. Şöyle biraz daha çıkaralım. Evet. Şimdi şunları kibarca şuradan, şu tırnakları var bakın. Bir tane burada, bir tane burada. Şu tırnağı çıkardık. Şunu da şuradan çıkarıyoruz. Evet, kibarca, zarar vermeden. Evet, bunu ayırmış olduk. Şimdi de e, şu üst kısım bakın buradan çıkarmamız lazım. Zaten ayrı parça. Bunun tam altında şunun içinde bir tırnak var. Yani tırnağı tornavidayla e, bastırıp çıkartabiliriz. Bakın şimdi şöyle yapacağım. Önce tırnağa bakıyorum. Bastırdığım zaman zaten çıkacak. Bakın hemen çıktı basit bir şekilde. Hafifçe kapağı zorladığınızda evet artık çıkarmış olduk. Şimdi bakın tuşlar burada kaldı. Şunları da çıkarıyorum. Yani nasıldı bunlar? Şöyleydi. Keşke bunların sıfırını bulmuş olsaydım. Daha da güzel olurdu. Hemen yerine takardık, biterdi. Ne yapıyorum bu kez? Tam tersi yapıyorum. Şöyle. Bunu bu tarafa takıyorum. Zaten birbiriyle uyumlu yani. Şöyle. Bakın den-, deniyorum tıklama oluyor mu diye. Evet, şu an sıkıntı yok. Şöyle biraz daha oturtturalım yerlerine tam geçsin. Evet. Şöyle. Bakalım. Evet. Gayet de güzel tıklıyor. Hemen ne yapıyorum? Bunu yine yerine takıyorum. Önce şu kısmı takalım. Şöyle. Daha sonra da şuraya hafif zorladığınızda taktı. Yine de bir test edelim. Evet, çıt çıt ses geliyorsa evet, tuş şu an çalışıyor. Sorun yok. Hemen ne yapıyoruz? Tekrar bunu yerine takıyoruz. Aynı şekilde. Önce bir tarafı geçiriyorum. Sonra şurayı. Tamamdır. Evet, vidalar zaten arkasındaydı. Hemen sıkalım.
Evet, hazır. Hemen <clears throat> e, şimdi iki tane pille bir deneyelim. Çalışıp çalışmadığını bir görelim. Pillerimizi takalım. Evet, yaklaşık iki saniye basılı tuttuğumuzda açılmış oldu bakın. Işık yanıyor. Ne yapmış olduk? Tuşların yerlerini değiştirince mikrofonu yine kullanılabilir hale geri getirdik. İnşallah faydalı olmuştur. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek ümidiyle. Sağlıcakla kalın.